Merhabalar, İhtiyaç Odası'na hoş geldiniz. Ben Servet. Bu bölümü sizi terk etmedik, hayır terk etmedik demek için çekiyoruz şu an. Kısa bir duyuru yapacağız. Ben de uzun süre arkadaşlar terk edildiğimi düşündüm. Yalnız değilsiniz. Ben de uzun süre anlamaya çalıştım. Yeni bölüm gelecek mi, gelmeyecek mi? En sonunda ama neticeye kavuşturduk. Hikmet Hanımcığım, ne haber?
İyi olmaya çalışıyorum diyelim. İhtiyaç Odası'nın gerçekten ara verilmiş olması beni de çok üzüyor. Öngörmediğim bir şekilde kayıtlara devam edemiyorum şu anda. Bulunduğum yerde, tatilde bir şekilde ayarlayamadım internet bağlantısının olması mevzusunu.
Miami plajlarına gittin de sanki tatilde ayarlayamadım derken öyle geliyor kulağa.
Evet. <laughs> Değil mi? Hani dünya üzerinde nerede internet olmayabilir bu devirde gibi düşünebilirsiniz. Öyle değil. Ben tek bir yerde değil, durmadan lokasyon değiştirerek hop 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 bir zaman tatil <laughs> şey içerisinde, tırnak içerisinde tatil yaptığım için ve işte detaylara girmeyeyim, bir şekilde kayıt alamıyorum şu anda. O yüzden kayıt alabildiğim ufak bir arada da <laughs> size neden kayıt alamadığımızı açıklayıp özürler dileyip inşallah deli dolu, deli dizgin, dolu dizgin <laughs> şekillerde farklı farklı kombinasyonlarıyla bu kelimelerin kayıtlarımıza Ağustos ayında sonunda dönüp Eylül ayında da yayınlarımıza kaldığımız yerden devam edeceğimizi söylemek istedik.
Evet, biraz polyanacılık oynayalım. Yeni bir enerjiyle kaydedeceğiz. Yani kitabın sonuna yorgun Servet ve Hikmet olacağına artık dinlenmiş, yani gerçekten Harry'nin yaşadığı kadar sürdü bizim kitabı okumamızda yani. Böyle bunu yaşayarak yani geleceğiz.
<laughs> Evet.
Bir de normalde çok uzun bir birinci sezon arası vermeyi düşünüyorduk. Şimdi o aranın bir kısmını şu an harcadık gibi düşünebilirsiniz. İkinci sezona geçmeden, ikinci kitaba geçmeden birazcık daha az bekleyeceğiz gibi bir teselli de olabilir diye düşünüyorum. Bunları niye söylüyoruz arkadaşlar?
Evet.
Çünkü şiddet içerikli mesajlar almaya başladık. Şiddet bize yönelik değil, kendilerine yönelik dinleyicilerin.
<laughs>
Şuramı keseceğim artık yeni bölümlerde. İşte böyle uzun uzun anlatıyorlar. Çakmağı yakacağım, benzini dökeceğim böyle. <chuckles> Sonra dedim ki evet bizi...
Yapmayın. Lütfen yapmayın. <laughs> Değmeyiz falan diyormuşum.
Ama çok mutlu oldum. Gerçekten böyle şey olur ya, sevgili ilişkilerinde de böyle toksik ilişkilerde de kaçan kovalanır falan.
Evet.
Yani bizi hiç hayatına yazmayan, hiçbir like bırakmayan, ihtiyaç odası dinlediği hakkında hiçbir fikrimiz olmayan insanlardan hayatım bitti artık, nerede yeni bölüm falan mesajlar alınca aa bizi dinliyorlarmış, seviyorlarmış ya falan diye böyle mutlu oluyorum kendi kendime. Böyle de bir etkisi oldu.
Ben de şöyle diyeyim. Bu mesajları acaba bundan 2 ay önce alsaydık ben daha farklı davranır mıydım? Buraya gelir miydim? Sizi yalnız bırakır mıydık? Gibi de düşünüyorum. O yüzden sadece kötü günde değil, iyi günde de desteklerinizi lütfen bizden eksik etmeyin diye sevgi açığı <laughs> ve arsızı olarak Evet.
Evet arkadaşlar, şaka bu yana gerçekten ben aşırı özledim. Hikmet Hanım dönsün de artık yeni bölümü okuyayım diye böyle gün sayıyorum. Ama inşallah Eylül'de deli dizgin dolu dizgin <chuckles> dönmek üzere diyelim. Görüşmek üzere.
Şimdilik hoşça kalın.